1, 2, 3. Başlanın babacığım.
Merhaba arkadaşlar.
Örümcek adamlar başlayacak. Ha?
Ben her zaman senin mutlu olmanı istedim.
18'de de 19. Babacığım 18'de 19.
Evet, hadi say 1'den 20'ye kadar.
Nasıl?
Çok kötü değildir inşallah.
1.
E işte.
Videomuz çıkalım.
Beni oğlu gibi gördüğü için
Bu videoda saymayı öğreniyoruz. Sayıları öğreniyoruz. Hadi Alim say.
A, C,
İnşallah kısa sürede atlatır.
1, 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12,
Uyuyalım mı artık? Ben odayı hazırladım, çarşafları değiştirdim. Emine annem bu gece de Sultan kalacakmış zaten burada yatmayı Mahremiyetimize özen göstermek
11,
10, 11,
istiyormuş.
Sen
12, 12,
Mehtas da ben de yaşadığımız bütün kötü anları silip attım.
13,
Sonuçta burası bizim odamız değil mi?
13,
14,
ben çok şanslı biriyim biliyor musun Zeynep?
14,
Asıl ben çok şanslıyım.
15.
15,
Hadi yatalım o zaman.
Evet.
16,
Evet.
17,
Evet.
Faruk. Aç gözlerini.
18, arkadaşlar
Kendini kandırma.
19,
Sen baya baya evleniyorsun.
19,
Nişan Emine.
20.
20. Arkadaşlar baba.
Alkış, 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 alkış.
Sadece nişan.
Merhaba arkadaşlar, size hoş geldiniz.
Gerçekten şu geldiğimiz duruma inanamıyorum.
Videomuz oynayalım.
Ya ben burada kalmayı kabul ediyorum.
Videomuzu beğenin.
Seninle olmayı istiyorum diye sen benim üstüme bu kadar gelemezsin. Sen yarın evliliğini de savunur pozisyona geleceksin.
Merhaba arkadaşlar, size hoş geldiniz. Uyunan oyuna yanalım.
Ne olacak zaten sen bana pahalı
Evet.
Ve
bir şeyler alırsın.
videomuz çekelim.
Mağazaya bir ev tutarsın.
Hadi bitti.
Sonra her atanda bir tane hediye getirirsin.
Babacığım videomuz.